Zombie Apocalypse.
Evrende tek başımıza mıyız? Sizce evrende bizden başka kim var? Var mı? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Uzaylılar gerçek mi? Uzaylı görüntüleri var. Evet. Ancak bu görüntüler gerçek mi? Bu görüntüler, şu an ekranda gördüğünüz görüntü 51. bölgede. Uzaylı istilası. 2023'te uzaylı istilası olacak diye söylentiler dolaşmaya başladı. Peki ya gerçekten de 2021'de uzaylı istilası olacak mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Uzaylılar ne renk? Sizi rahatlatmak için böyle aralarda komik sorular da soracağım. Merak etmeyin. Sizce uzaylılar ne renk? Pembe, turuncu ya da mavi ya da farklı bir renk mi? Ya da yeşil mi? Birçoğumuz bu yaratıkları yeşil olarak biliyor. Ancak sizce ne renk? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. UFO'lar. UFO'ların görüntüleri var. Ancak ben size bugün bunlardan bahsetmeyeceğim. UFO'lar biliyorsunuz ki uzaylıların araçlarıdır. UFO'nun Türkçe karşılığı dünya dışı yaratıkların aracı gibi bir şey. Şu an tam hatırlayamıyorum. Araştırmadım zaten. Önceki bilgilerimi sizlere bilgi vermeye çalışıyorum ama bunlar gerçek bilgiler. Ancak UFO'nun Türkçesini hatırlayamıyorum. Siz yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de bu UFO'ları gördünüz mü? Belki havalarda dolaşıyorlardır. Hiç gökyüzüne baktınız mı? Bu UFO'lardan gördünüz mü? Uzaylılar iyi yaratıklar mı sizce? Sizce uzaylılar insanlara, hayvanlara iyi mi davranır, kötü mü davranır? Kendi soyundan olmayanlara iyi mi davranır, kötü mü davranır? Maalesef biz insanlar kendi soyundan olmayanlara kötü davranıyoruz. Peki ya uzaylılar? Sizce iyi yaratıklar mı? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce uzaylılar bir aslan mı, bir kedi mi? Aslan da kedi de biliyorsunuz aynı soydan. Ancak bir vahşi, biri evcil.
51. bölge. 51. bölgede sizce bir UFO düştü mü? Sizce orada uzaylılar var mı? Bence var. 51. bölgede bir sürü uzaylı görüntüleri var. 51. bölgede uzaylılar var mı? 51. bölgede aynı zamanda bir UFO otoparkı bulunmakta. Bu UFO otoparkında UFO'lar gerçekten var mı kimse bilmiyor. Ancak UFO otoparkı tabelasını herkes gördü. Tabi oradan geçenler. 51. bölgedeki uzaylı görüntüleri. 1. Bir polis 51. bölgenin yakınlarından geçerken karşısına böyle bir yaratık çıkmış. Sizce bu görüntüler gerçek mi? 2. 51. bölgede çalışan bir bilim adamı yolda odasına bakarken birden kapıyı açmış ve bu yaratıkla karşılaşmış. Sizce bu görüntüler gerçek mi? Bunun videosu da var ancak ben size onları izletmeyeceğim. 3. Kameraya bu şekilde parmağı dokunan bir uzaylı 51. bölgede. Sizce bu görüntü gerçek mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce uzaylılar gerçek mi? Sizce dünyada başka bir yerde yaşam var mı? Bunların hepsini yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Ancak videoyu bitirmeden önce size bir soru soracağım. Sizce evrende yalnız olmak mı yoksa evrende yalnız olmamak mı korkunç? Evrende yalnızsınız. Yine korkarsınız. Evrende yalnız insanlar varsa, yalnız hayvanlar varsa, sadece dünyada yaşam varsa insan korkar. Bizden başka kimse yok diye. Ancak şöyle ki evrende yalnız değilsek de korkuyoruz. Uzaylılardan korkuyoruz. Aslında biz uzaylılardan daha cani olabiliriz. Bunu kimse bilemez. Çünkü uzaylıları tek bilen 51. bölgedekiler olduğunu düşünüyorum. Sizce uzaylılar gerçekte var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.